Efendi Hazretlerimiz de kısaca dua buyuracak. Amin diyelim inşallah. Hı? Niye duruyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Hamden tayyiben mübareken fihi cezilen cemilen daimen devamı illah. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Vessalatu vesselamu ala seyyidina nebiyyina hadina ilallah. Hadina ilallah şefina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Tabi'ine lehum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme ya alim ya halim ya ali ya azim la ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyak fa'fu anna ve afina tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya erhamer rahimin ya erhamer rahimin ya erhamer rahimin. İnneke kulte fi kitabikel kerim. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah. İnnallâhe ma'as sabirin. Ey müminler! Dünyada ve kabirde ve mahşerde çok büyük zorluklarla karşılaşacaksınız. Altından çıkamayacağınız işlerle karşılaşacaksınız. Benden yardım isteyin. Namazla ve sabırla. Ben sabredenlerle beraberim Allah buyuruyor. Diğer ayet-i celilede estağfirullah, ud'uni estecib lekum. Dua edin bana, kabul edeyim sizin için. Bir hadis-i şerifinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yenzilu Rabbuna tebâreke ve teâlâ külle leyletin ilâ semâi dünyâ hîne yebkâ sülüsül leyli âkhir. Ve yekûl men yed'ûni fe estecîbe leh ve men yes'elni fe u'tiyehu ve men yestağfiruni fe gafire leh. Yani her gece gecenin üçte ikisi geçip biri kalınca Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri birinci kat semaya nüzul buyurur. Buyurur ki dua eden var mı kabul edeyim. Bir şey isteyen var mı vereyim. Mağfiret isteyen var mı mağfiret edeyim. Bu haberlere dayanarak Mevla'dan isteyeceğiniz şey evvela Kur'an'ı düzen ihsan edeceğim. Kur'an'ı düzen ihsan edeceğim. Kur'an'ı düzen ihsan edeceğim. Ya Rabbel Alemin ve ya hayren nasirin. Sure-i Nur'da buyurdun. Estaizu billah, bismillah. Ve adallahu ellezine amenu minkum ve amilus salihat. Sizden iman edip amel-i salih işleyen kullara Allah-u Teala vaat etti.
لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذ۪ي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. Yani yeryüzünde onları halife seçeceğini, yeryüzünde hakim edeceğini ve dinde çok büyük hürriyet vereceğini, serbestlik vereceğini ve bütün korkuların Amerika'dan, Avrupa'dan, Rusya'dan ve içimizden gelen bütün korkuların emniyeti tedbirini vaat ediyor Cenab-ı Hak. Ya Rabbi, bu vaadi ilahiyene bizleri mazhar eyle ya. Bu vaadi ilahiyene bizleri mazhar eyle. Bu vaadi ilahiyene bizleri mazhar eyle. Ya Rabbel alemin ve ya hayren nasirin. Sen Kur'an-ı Azim-ı Şan'ında buyurdun ki Estaizu billah ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Yani ben insanlarla cinleri, cinlerle insanları ancak beni bilsinler ve bana ibadet etsinler için yarattım. Ama ya Rabbel Alemin, Rusya, Avrupa, Amerika buna mani olmak istiyor. Yeryüzünden dini mübin İslam'ı kaldırmak istiyorlar ya Rabbel Alemin. Bugün zahirde, görünüşte kuvvet de onların elindedir. Ancak onları sen yenebilirsin. Sen onları mağlup eyle ya Rabbi. Sen onları mağlup eyle ya Rabbi. Sen onları mağlup eyle. İslam'a bir nefes aldır ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Okuyan talebelerimizin erkeklerini, kızlarını, hocalarıyla beraber, yardımcılarıyla beraber, keskin zeka ile, ulûm-i nâfi'a ile, âmâl-i sâlihe ile, ahlak-ı hamide ile, ihlâs-ı kebir ile, ilimde, talimde ve taallümde, heves ve kuvvet ve kudret ziyadesiyle ve rıdaullah'ta terakkiyle müşerref eyle ya Rabbi. Cümlemizi bu duaya ilhak eyle. Burada bu külliye elhamdülillah yakın zamanda başladı, bu hale geldi. Ya Rabbi, el ihsanı bir tamam, bunu tamamlamakla beraber bizleri müşerref eyle ya Rabbi. Bunu bize göster ya Rabbi. Türkiye'nin her yerinde böyle büyük külliyeler ve her yerlerinde alim, amil, muhlas, alime, amile, muhlasa hocalar yetiştirip, doldurup, taştırıp ihtiyaç bir yerlere gönder ya Rabbi. Neşreyle ya Rabbi. Neşreyle ya Rabbi. Neşreyle ya Rabbi.